Merhabalar arkadaşlar.
Merhabalar arkadaşlar.
Bugün sizlerle birlikte
Bugün sizlerle birlikte okulda gizlice kalıyoruz.
evet, bugün okulda gizlice kalıyoruz.
Arkadaşlar Mason dediğine göre
Yani diyorum ki hiç kimse duymasın.
yapmamız gerek.
Tıp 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 tıp.
Arkadaşlar şu an derse gidiyoruz. Gel. Gel Mesu.
Ay doktor diyorum, bismillah.
Gel.
Dur gel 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 buraya otur. Arkadaşlar ve biz şimdi okula gizlice kamera soktuk arkadaşlar.
Oturdum. Otur. Otur otur. Otur Mesu otur.
<clears throat> Dur dur dur. Arkadaşlar ve benim çantamda kamera, Nur'un da çantasında kamera var ama şimdi benimkini kullanıyoruz değil mi?
Evet arkadaşlar. Hı. Evet. Melnur. Hadi tahtaya gel. Tamam mı öğretmenim? Evet. Bu onu çöz.
Arkadaşlar şimdi ben size Nur'u gösteriyorum. Bakın.
Çizdim öğretmenim. Aferin. Aldın. Teşekkürler öğretmenim. Melisa gel.
Nur şimdi sen beni çek.
Tamam çekiyorum. Arkadaşlar şu an Melisa'yı görüyorsunuz.
Evet bunu çöz bakalım. Bakalım. Arkadaşlar benim seslendirme. Tıp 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 tıp.
Kızım dans etme. Olmaz böyle.
Et ya Nur. Arkadaşlar bana bakın, ben çözdüm. Öğretmenim çözdüm.
Aferin o aldın kızım geç.
<clears throat>
Bak arkadaşlar bazı öğretmenler diyor ya aferin o oldun kızım geç.
Aferin.
Aa kızım diyorlar yani.
Aa kızım.
Çocuklar teneffüs oldu çıkabilirsiniz.
Hadi Nur gel gel. Şimdi gel Nur gel. Şimdi burada diye videoyu durduralım gel. Gelsene. Neredesin be? Bismillah.
Arkadaşlar şimdilik bye bye.
Dur dur dur. Herkesin ortasında değil mi?
Arkadaşlar tamam ben nereye gideceğim?
Neredesin? Ay gel buraya.
Niye?
Gel büyük yerine gidelim.
Bu yana gitmeyelim ya.
Tam bari. Herkesin ortasında devam ettirmeyeyim. Gel. Gel gel. Şuraya girip. Şuraya girelim.
He.
Şuraya.
Neredesin kız?
Ay sen neredesin?
Ben dolapların yanındayım.
<laughs> Biz kaybolduk ya. Gel gel gel. Gel buraya, burada söyleyelim. Buraya hiç kimse gelmiyor. Neyse Nur. Buraya. Evet arkadaşlar. Şimdi videoyu durdur.
Bir dakika ben ne diyeceğim? Mesela dur. Evet arkadaşlar şimdilik videoyu durdurmamız gerek.
Şimdi videoyu durduruyorum.
Çünkü arkadaşlar birileri falan gel. Onların hepsi gitsinler. Biz öyle yapacağız arkadaşlar.
Hem arkadaşlar ders var.
Yani herkes boşalsın falan, ders falan bitsin. Öyle yapacağız. Şimdilik bye bye.
Evet.
Görüşürüz.
Arkadaşlar şimdi yer arıyoruz.
Arkadaşlar şu an arkadaşlar yer alıyoruz.
Saklanacağız.
Herkes gitti. Müdür falan kaldı.
Saklanacağız yani. Belki vardır, bilmiyoruz.
Neyse gel buraya girelim.
Hayır dur, daha ben buraya bakıyorum.
Bak.
Oraya girebiliriz belki ama dur. Şu anda orayı görmüyorum.
Gel mesela benim burada bir yer.
Erkekler tuvaleti falan var.
Ne alaka?
Kızlar tuvaletine girelim.
Gitmeyelim. Bak bir dakika, burada ben bir yer biliyorum. Gel.
Dur dur. Aa, kızlar tuvaletine girelim bence.
Gel buraya.
Hiç gözükmüyor Nur. Orada yakalanırız.
Yakalanmayız. Bak burada bir yer var.
Dur dur. Ama buralarda daha iyi yerler var.
Neyse burada da var. Gel gel.
Oha çok iyi lan.
Gel ondan sonra biraz ses gelirse oralara geliriz.
Evet arkadaşlar şimdi sessiz olmamız gerek. Dur sessiz ol. Ben de olacağım zaten.
Bekliyorum seni şu an. Çabuk ol.
Çabuk. Dur dur dur. Tamam geldim.
Gel. Gir ekmeğin arasına. Arkadaşlar. Yarım saat sonra.
Hayır daha yarım saat geçmedi. Arkadaşlar tık tık sesler geliyor.
Yarım saat.
Tamam. Ay arkadaşlar.
Arkadaşlar o yarım saat duymayın.
Ay tık tık sesler geliyor, çabuk kaç kaç kaç. Kaç kaç kaç.
Yemekhaneci geliyor. Koş koş koş.
Sanırım.
Atla buradan.
Yok yemek Aa.
Atlanmıyor lan. Allah Allah Allah. Neyse kucağına al beni.
Benim.
Neredesin kız?
Ay.
Bıraktın beni burada tek başına.
Gel gel kucağıma gel. Ben bir yer bulmuştum, oraya girelim.
Sese gidiyoruz şu an.
Benim bulduğum yer.
Onu da ben buldum.
Yok yani onu sen buldun, bunu da ben buldum değil mi?
Ay tuvalet içine mi gideceğiz?
Evet tuvalete geldik.
Hadi indim. Oy.
Tuvaletin var mı?
Müdür ben çıkıyorum, yemekhaneyi falan kontrol ettim. Yani bildiğiniz gibi öğretmenim yani. Saat kaçta geleceğim bir daha? Her zamanki saat. Her zamanki saatte gel. Tamam o zaman. Ben çıkıyorum öğretmenim. Tamam. Ben de çıkayım bari. Sonuçta müdürüm yani. Kapıyı kilitleyin.
Nur sanırım.
Kapıyı kilitleyin.
Arkadaşlar bu arada ses efektlerini gerçekten biz yapıyoruz değil mi?
Hı hı. Evet.
Bakın mesela gerçek kilit sesi. Evet Nur gel.
Evet arkadaşlar.
Uy.
Oy.
<laughs>
Meydanın kafası kırıldı. Tamam. Arkadaşlar kilitledik. Arkadaşlar siz oradaki sesi duymayın lütfen, arkadaki sesleri. Gel Melisa gel.
Gelebilir yani. Dışarıdan geliyor.
Bak kaldım burada ben.
Ay dur. Ay, gel gel gel. Dur benim tuvaletim geldi vallahi.
Kucağına beni. Ne alaka?
Gireceğim gireceğim. Kocamanmış buradan tuvalet maşallah.
Ya lan buranın çıkışı yok.
Dur gelsene. Aa <laughs> erkekler tuvaleti.
Çık çık. Allah. İyi ki girmedim.
Dur gel gel tuvaletini yap.
Yok ben çıkıyorum mesela.
Yine de.
Rezil oldum, çıkıyorum. Hem tuvaletim yok benim.
Vallahi erkekler tuvaletine giren Nur.
Hadi
Don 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 don.
ben kantine gidiyorum.
Ay dur. Kantinde keyif yapmadan önce bir tane büyü yapacağım. Bak şimdi arkadaşlar bakın şimdi Nur'a ne yapacağım.
Ben kantine gideceğim. Yapma.
Nur'a sürpriz. Bakın ne yapıyorum. Bakın bak bak. Şimdi ne yapacağım? Neye dönüşeceğim?
Arkadaşlar bedava oldu. Bedava süt ve hamburger yemeğe. Yes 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 yes. Şimdi arkadaşlar yemek yapacağım. Lan Meysa bayılmış ha. Meysa uyuyor bu arada.
<laughs> Bana bak.
Kız gelme kış.
Ağzımdan da salya akıyor ya.
Arkadaşlar şu an ben yemek yapacağım. Bir tane çilek.
Dondiri dondiri dondiri. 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 Dondiri dondiri dondiri.
Bir tane süt.
Evet arkadaşlar.
Ondan sonra
Bir tane tofu alayım ben. Tofi tofi. Tofu.
bunu pişireceğim.
Ondan sonra
Ay, olmadı.
bundan alayım. Yok şimdi de ben de bundan alayım.
Arkadaşlar tekte durdurmadım ama bir 5'te falan 4'te durdurdum.
<clears throat>
Arkadaşlar milkshake yaptım. Bu tarifi arkadaşlar her zaman yaparak milkshake kazanabilirsiniz. Çünkü ben bunun ikincisini yaptım. Şimdi.
Benimki hangisi ya?
Evet arkadaşlar şimdi başka bir tarif.
Ha, ben karıştırmalık. Aa, bu krome. Kromeli kadın.
Evet arkadaşlar ben de bir şey deneyeceğim. Çikolata deneyeceğim ama çikolata denemek istemiyorum çünkü çikolata yapmak istemiyorum. Ve gideceğim böyle bir şey.
O çikolatayı koyunca aslında zaten çikolata olmuyor ki. Kromeli şeyde karıştırıyorum arkadaşlar.
Başka mesela
Aa bak bir şey yaptım ben. Bunu yiyeyim bari. Yiyelim, ne olacak? Ne oldu?
ne oldu bunda?
Hiçbir şey olmadı. Arkadaşlar bu ne? Ha, hızlandırıcı. Bak ben senden hızlı koşuyorum. Hızlandırıcı içtim.
Lan özel dünyada bunu birisi bana nasıl atıyor?
Uy. Biri seni oyuna davet ediyor.
Ay şaka yaptım arkadaşlar. Ne özel dünyası?
Arkadaşlar niye acaba?
Ne oldu bir dakika?
Arkadaşlar normalde
Cupcake yaptım arkadaşlar.
istek atan yok. Ama yani video çekince
Ama bilmiyorlar ki bunlar. Neyse ben bunu istemiyorum arkadaşlar. Siz boş verin bunu. Deliye. Deli. Tık tık tık. Abonecimse özür dilerim yani arkadaşlar. Arkadaşlar benim abonecimse özür dilerim gerçekten ama yani videonun ortasında gelemem.
normalde geliriz. Takipçimizse.
Neden gelmeyelim ki?
Arkadaşlar bizim takipçimizin olduğunu sanmıyorum.
Bizim takipçilerimiz öyle yapmaz.
Hem zaten bizim takipçimiz yoktur ki. Güzel videolarımız var ama neden takipçimiz?
Ay şaka yapıyorum. Bizim takipçilerimiz var da bilmiyoruz PKX'de oynuyorlar mı? Oynarlar varsa işte yine de.
Ya da var mı bilmiyoruz. Nur gel basketbol salonuna gidelim mi?
Arkadaşlar takipçimiz var da.
Belki vardır.
Var mesela.
Nereden biliyorum?
Var, sadece PKX'de oynuyor mu oynamıyor mu bilmiyorum. Lan niye olmuyor?
Ne olmuyor?
Hiç olmuyordu.
Neyse Nur gel, bence biz bir saat burada zamanımızı harcamayalım. Burada her zaman yapabiliriz arkadaşlar.
Neyse arkadaşlar.
Çünkü
Ya ben bir donat yiyeyim ya. Bedava donat yemiyorum.
evet arkadaşlar, çünkü normalde burası <gasps> biz bir şeyi düşünmedik. Arkadaşlar biz sabah buradan nasıl çıkacağız?
Merhabalar, ben güvenliktim. Geliyorum şimdi o zaman. Şimdi hoşça kalın. Aa, kendine geliyor.
Ay, gel gel gel.
Allah kendine geliyor. Kız neredesin?
Kantindeki yerimize saklanalım.
Neredesin? Neredesin kız?
Saklandığımız yerde. Neyse Nur, neyse biz şu laboratuvara gidelim. Kantini kontrol edecekler.
Allah Allah.
Dur dur.
Geliyor, geliyor. Vallahi geliyor.
Yok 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 yok, dur dur dur.
Vallahi geliyor.
Kızlar tuvaletine girelim.
Kızlar tutuyor. Ay, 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 ay.
Gel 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 Nur gel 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 gel. Kızlar tuvaleti, kızlar tuvaleti. Güvenlikler kızlar tuvaletine girmiyor. Erkekler tuvaleti.
Giremez çünkü onlar erkek hepsi.
Aa, evet. Gel sonuncuya girdim. Sonuncuya.
Kapıyı kapat, kapıyı kapat, kapıyı kapat.
Arkadaşlar durun, ben hazır tuvaletimi yapayım.
Arkadaş.
Bak.
Korktum ya Melisa.
Bakmayın bakmayın. Arkadaşlar bakmayın bana.
Bu iş çok mu kötüydü?
Yok. Arkadaşlar bana bakmayın.
Arkadaşlar artık arkadaşlar demiyoruz yani. Ay neyse, bu iş çok mu kötüydü yapmak?
Bakmayın bakmayın. Bence değil, iyi yaptık.
Ay ödüm koptu.
Bana bakmayın.
Geliyorum şu an tuvalete.
Ay, erkekler.
Erkekler tuvaletine girebileceğim. Kızlar tuvaletine maalesef giremeyeceğim. Müdür, duyuyor musunuz beni? Duyuyorum ya, duyuyorum. Ben kızlar tuvaletine mi girsem? Neyse ne yapacağım?
Ama bizi burada görmemişler. Sadece girip bakmışlar.
Tamam, ben o zaman kızlar tuvaletine gidiyorum. İlk birinciye baktım. Yok. İkinciye bakayım bari.
Yok yok.
Onda da yok. Ay. Sonuncuya bakayım bari.
Yok yok. Bizi...
Yok yok yok. Hiçbirinde yok. Erkekler tuvaletine baktınız, var mı? Var mı? Yok, hiç yok. Tamam o zaman biz çıkalım. Tamam çıkalım, hadi gelin.
Dur sanırım özgürüz ama dur da.
Bilmiyorum, bilmiyorum.
Bekleyelim. Daha bekleyelim.
Bilmiyorum.
Çok korkuyorum.
4 dakika sonra.
Çok korkuyorum. Dur dur. Çok korkuyorum.
Ben de çok korkuyorum. 4 dakika.
Ağlayacağım ya.
4 dakika sonra.
Çok korkuyorum.
Hadi gel, ağlama kız. 4 dakika sonra. Hadi gel, 4 dakika geç.
Dur dur daha ayak sesleri geliyor.
Ben de bir bakayım kızlar tuvaletine.
Gel Melisa buraya gel.
Nur gel gel. Şimdi şuradan diğerine geçelim. Buraya bakacaklar.
Nereye diğerine?
İşte diğerine gel. Şu tepeden.
Nasıl geçeceğim?
Gel şu tepeden çıkalım. Nur. <gasps> Dur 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 dur. Hala zamanımız var. Gel. Gitmemiz gerekiyor.
Geliyorum.
Kantine gidelim. Kantini kontrol ettiler ve olmadığını biliyorlar. O yüzden gel kantine. Hayır, laboratuvara gidelim. Yok, kantine kantine. Ay.
Laboratuvarı kontrol etmediler, gel.
Ay.
Kantine kucağına al beni.
Gelsene. Gel gel. Kucağıma gel.
Kucağına mı geleceğim al? Kabul ettim, hadi gel. Bize gitmemiz gerek. Ay ay inanmıyorum.
Arkadaşlar. Futbol yerini hiç kontrol etmiyorlar.
Müdürün odasına gittik. Evet, orada kim olabilir ki ama?
Gidelim mi oraya?
Gitmeyelim.
Tamam. Şaka yapıyorum, kontrol ediyorlar.
Zamanımız yok öyle. Ediyorlar da şaka yaptık ama şaka yaptım da yani. Ama nasıl desek gitmeyelim oraya. Yani az vaktimiz vardı, biz buraya gelmeyi tercih ettik.
Neyse.
İkimiz de aynı saçı toplamışız okula geliyoruz diye.
Rengimizden. Arkadaşlar bu arada gerçek hayatta bizim saçımız şey değil, turuncu.
Evet.
Nur'un da benim de ana saç rengimiz bu oyunda.
Evet neyse hadi. Bunlardan bahsetmenin zamanı değil. Benim ana saç rengim belli değil ki. Ben her şeyi takıyorum. Neyse o zaman gel.
Evet, neyse benim bu.
Evet.
Geçelim.
Gittiler. Hadi gel.
Arkadaşlar bu arada şakacıktan video çekmiyoruz.
Arkadaşlar. Hadi gittiler. Neyse. Hadi gittiler. Bir ses geldi.
Hadi gel gel gel.
Gittiler.
Ama Nur, gel yanıma.
Ne?
Ne oldu? Gel bir şey söyleyeceğim. Biz buradan nasıl çıkacağız?
Bilmiyorum arkadaşlar ama şey <laughs> arkadaki sesleri siz lütfen bakmayın, orada bir şey yok. <laughs> Dışarıdan geliyor sesler.
Dışarıda. <laughs> Arkadaşlar.
Arkadaşlar dışarıdan geliyor sesler.
Arkadaşlar.
Şimdi biz gidiyoruz.
Arkadaşlar. Nur nereye gidelim?
Gel gel gel.
Ben basketbol salonuna gideceğim.
Kantinden çıkalım.
Gel.
Pardon.
Nur gel.
Basketbol salonu şurada mıydı?
Evet evet orası. Futbol orası.
Şurada mı?
<laughs> Evet evet orası.
Burada mıydı? Şuradan girdim ben. Girdim ben arkadaşlar.
Girdim. <laughs> Evet girdim.
Arkadaşlar evet girdik.
<laughs> Arkadaşlar biz arkada görüşürüz.
Lan ne oldu, çöktüm.
Gel. Gel gel. Nur bir gelsene.
Basketbol bana kaldı.
Nur bir gelsene.
Basket.
Çantana gir. Bak topun var mı?
Arkadaşlar ben mavi tutuyorum. Mavi 1, 2, 3, 4, 5, 7, 8, 8, 8, 8, 9, 0.
Nur.
Ne?
Topun var mı çantanda?
Bilmiyorum, yok.
Var var.
Artık son verdim.
Nur bak benim topum var. Sektiriyorum.
Oh, geceleri ölüyordur kız.
Nur gelsene. Oynayalım. Topunu sektir.
Mesa.
Ya Nur ben
Bak ikisini de <laughs> şaka yaptım. Hadi gel.
9'uz 9. Bak ben sektiriyorum, sen de sektir.
9 9. Benim çantamda topum var mı ki ya?
Var.
Bakayım. Bak bu ne be? Top şapka bir tane de bu sonsuz.
Dördüncü Nur.
Bu sonsuz çok bitmiyor mu bu hiç?
Evet.
Aa neymiş?
Gel gel maç yapak. Sen geç, ben de geçiyorum. Ben mavi takımım.
Lan ben de mavi.
Ay neyse, ben kırmızı takımın tarafındayım Nur. Sen diğer <laughs> tarafa gitsene.
<laughs>
Sen de potanın önüne geç. Lan nereye? Bismillah.
Geldim değil mi?
Ya tamam Nur, sen o taraf... Allah.
Ben kırmızı olacağım ya da çekil bakayım. <laughs> Top sektiriyorum ben.
Ben de.
DC'leri tadı zor. Ama ben arkadaşlar sonsuz bitmeyen eşyaları seviyorum. Mesela iğne de öyle. Mesela yani iğne de öyle. Ondan sonra bu da bu hiç bitmiyor.
Nur'a işkence.
Bu ne? Yiyor mu ben bunu? Evet arkadaşlar bu da şey çantada hiç bitmiyor. Şu da bitmiyor. Bu neyse artık da bunu ne yapacağım?
Nur gelsene. Bak bir. Çık oradan.
Şaka yaptım.
<laughs> Arkadaşlar hortlak gibi.
Arkadaşlar ben buradan çıkacağım. Bu kadar eğlence yeter. Çıkıyorum.
Eğlence için geldik okula biz arkadaşlar. Okulda arkadaş kalmamış.
Artık o bir takıma gideceğim. O bire takıma gideceğim.
Evet gel futbola gidelim birazcık da. Futbol oynayak.
Bu taraftan çıkmadık mı? Biz bu tarafa gidiyoruz ya.
Aa futbol. Nur, buradaki futbol çok eğlenceli, biliyor musun nasıl? Topu birbirine böyle sürüklüyorsun.
Mesela bilmiyor muyum ben burada okuyorum.
Gel bak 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 Nur.
Mesela bilmiyor musun ben burada okuyorum.
Yok yani PKXD'deki okul. Nur çok okula gelmediği için arkadaşlar PKXD. Ay şaka yapıyorum. Evet ben gidiyorum.
Lan versene kız bana ya.
İyi gol. Şaka yaptım Nur.
Bunu da ver.
Maç yapıyoruz.
Maç yapıyoruz ya anlamadım.
Bırak bırak bırak. Gol atacağım sana.
Aa!
<laughs> Oha.
Lan! Abu!
Lan top nerede? Top.
Ay top oraya çıktı.
<laughs> Top nereye?
<laughs> Lan!
Oha. Top top.
Nereye gidiyor bu top topçuk?
Topçuk topçuk topçuluk.
Çıkartma onu. Çıkarma çıkarma. Aa! Çekil. Çekil kız. Ben gideceğim. Ben gideceğim. Dur. Çıkarma o zaman.
<laughs> Yukarı çıkartıyorum.
Çıkarma topu. Çıkarma.
Arkadaşlar topu.
Ben oynamıyorum. Ben çıkıyorum.
Dur dur çıkma. Bekle geliyorum.
Huu, bana bak Jenny.
Bana bak ha.
Bana bak.
Gol atacağım sana.
Huu,
Arkadaşlar futbolda Nur'a gol atacağım.
Like like Jenny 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 this Jenny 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 Jenny.
Top. Ay bu, niye bu o kadar kocaman? Bu top mu?
Top vallahi bilmiyorum.
Dev.
Top mu?
Bu dev mi ya?
Bilmiyorum, ben gidiyorum.
Top mu? Aa, gol attım.
Dur bir dakika.
Gol atacağım dur sana ben. Sana gol atmazsam sevinme.
Melisa birinci öldüm. <laughs> Birinci oldum. Dünya Kupası kazandım. Hadi ben kaçıyorum. Hadi kaçıyorum ben. Dünya Kupası kazandım, kaçtım.
Ben de kazandım. Ben de fotoğrafımı da çektirdim, çıkıyorum.
Lan ben de kazanacağım. Ben çekeceğim, ben çekeceğim.
Ay ben gerçekten mi çek? Yok ya gerçekten çekmiyorum. Ay Nur ekran görüntüsü piş piş piş. Nur gel bence futbol oynayalım.
En iyisi çekmeyeyim. Yok. Oynamıyorum.
Oyunda.
Oynamıyorum işte.
Bakın.
Hadi biraz başka yerlere gidelim. Evet arkadaşlar, başka yerlere beni kucağına al.
Ben büyü yapacağım.
Gidelim büyü yapmaya.
Çıktım ben.
<laughs> Ben de geliyorum.
Yine girdim ya. Çıktım. Ama bence laboratuvar
Oraya gidiyoruz zaten.
evet, laboratuvara gidiyoruz arkadaşlar.
Arkada gidiyoruz. Yani laboratuvara gidiyoruz.
Aa dur Nur, bak ben hiç buraya gelmedim.
Nereye gelmesem?
Gir şuraya. Bak burada. Buraya gir. En baştaki oda. Benim hiç buraya... Aa bu ne lan?
Lan! <laughs> Oraya bak.
Dottiri dottiri dottiri.
Ne var orada? <laughs>
Evet biliyorum bokçuk. Bak burada da onu açalım. Dur bir baksana ne açtım.
Ne oluyor lan?
Bak ne açtım.
Bir dakika dur.
Zıpla zıpla zıpla. Zıpla zıpla. Ya!
<laughs>
Arkadaşlar bakın. Dottiri dottiri dottiri. Ay neyse. Burası bebe yeri.
Arkadaşlar biliyor musunuz? Bu arada yarın okul yok.
Hemşire. Evet.
Ama yarın okula yine de müdür gelecek, şeyler falan gelecek.
Aa. Nur, ben vallahi bir şeyler yapacağım ya. Sihir yapmayı çok sevdim. Şimdi saçma sapan bir büyü.
Ben bir yeşil şeyden kullanacağım ve onu karıştıracağım.
Tamam. Bana böyle bir şey oldu ya. Güzel değil mi? Abo cüce oldum.
Ne oluyor bana? Ne oldu he? Ama o dev oldu.
Sen bana bak ben bebe.
Lan ne oldu bana? Bozamıyorum ben bunu.
Cip cip cücelerim, cip cip cücelerim benim gerçek cüce. Çünkü bu senin normal halin. <laughs> Ben küçüldüğüm için Nur öyle sandım. <laughs> Ben büyüdüm.
Neyse bir şey olmuş cüce. Bu ne lan? Tövbe bismillah. Bak Melisa bunların kafasına.
Bak arkadaşlar böyle. Bak.
Bir şey veriyor musun sen bana? Sen veriyor musun?
Bu ne? Dur bak bu ne? Bakalım ne olacak. Kafama diktim. Ya ben niye tiksiniyorum bu şeyden be?
Ben de tiksindim ha.
Bak şöyle olmuyor.
Onu yapınca.
<laughs>
Senin nasıl kafanda vili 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 bunlar çıktı.
Vallahi o ne?
Bak.
Aa, burada büyü dersi de geçiyorlarmış.
Ne oluyor la? Aa! Pet oldum.
Abo, kelebek oldu Nur. Kelebek büyük.
Aa, uçuyorum. Çok güzel.
Kelebek büyük. Kelebek.
Mesela birileri gelirse uçarım ben.
Aa, dur ben de. Neyi karıştırdın?
Söyleyeyim mi ne yap? Unuttum. Ama galiba mavi ile şey mantarı karıştırdım.
Abo.
Baştaki mantarı.
Bence böyle kalalım.
Sen uçabiliyor musun?
Maviyle baştaki mantarı. Mavi bir de ama o uyku ilacı.
Şu mantarı. O, sen maviyi mi karıştırdın? Şu mantarı.
Dur dur. Tam değiştirdim. Ha, evet ya bu ikisinden. Abo cüce oldum.
<laughs> Ne oldu sana?
Ben cüce oldum.
Ya.
Dur dur. Cüceliğim bitti.
Pete bin.
Pet olayım. Pet olacağım.
Ben böyle yaptım dur. Ben yeşile yaptım dur. Sen yeşile git, yeşile al.
Tamam yeşil alacağım.
Yeşil al. Ya mantar demedim ki.
Aldım. Evet, tamam.
Kristal dedim.
Tamam aldım.
Kristal al.
Aldım.
Ondan sonra git baştaki turuncu mantara.
He.
Al onu.
Al.
Sonra da iç.
İçiyorum.
Karıştır iç.
İçtim. O ne ya?
Ne oldu? Gördün mü?
Bak festival kelebeği.
Uçuyor. Evet. Arkada festival kelebeği ve ondan o tarafa uçuyor insan.
Aa Nur yanımıza bu pet çıkartalım mı? Yok sende yoktu doğru.
Ben sana verdim onu. Senin var mı?
Ha dur dur bakayım.
Senin var mı?
Arkadaşlar şarjım bitmiş benim.
Var mı senin?
Bilmiyorum. Benim şarjım 19.
Arkadaşlar ne? Melisa bir şey geliyor.
Nur birileri gel.
Uçuyorum ben bununla.
Ya Nur hayır.
Uçuyorum bununla.
Hayır.
<laughs> Uçuyorum.
Dur.
Uçuyorum ben.
Nur bekle. Beni niye bırakıyorsun?
<laughs> Nereye gittiğimi bilmiyorum. Erkekler tuvaletine girdim. Abo. Çık çık çık.
Lan nereye girdin sen?
Nereye gittiğimi kendim bile bilmiyorum.
Biz sadece kızlar tuvaletine saklandık. Gel laboratuvara saklandık.
Ona bakıyorlar.
Neyse.
Niye büyüyü bozdun ya sen?
Ben bir yürüyeyim. Neredesin? Laboratuvara gidelim. Kalavera var orada arkadaşlar. Gel.
Ne var ne var?
Kalavera.
Allah korusun.
Ay neyse bence biz gel direkt kızlar tuvaletine gidelim çünkü.
Allah yiyecek beni bu, kaçıyorum ben.
Ay bismillah. Kaç kaç kaç. Yer bizi bu.
Bu kızlar tuvaleti mi?
Yok erkekler tuvaleti.
Ay çık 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 çık.
Şaka yapıyorum, kızlar tuvaleti geri gel.
Burası.
Erkek.
Çık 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 kız çık.
Allah. Çıkıyorum ben. Cehennem yok. Allah geliyorlar. Geberdim, geberdim, geberdim.
Evet arkadaşlar.
Evet arkadaşlar.
Arkadan
Evet arkadaşlar. Şu an.
sessiz olan birazcık.
Evet, sessiz olmamız gerek bizim.
Ay kapanmıyor lan.
Nasıl yani kapanmıyor?
Bizim büyüyü bozmamız gerek.
Ben bozma.
Maalesef.
Sen bozsana. Ben biliyorum onu yapmayı ama.
Ben de. Hadi hadi o zaman.
Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar.
Arkadaşlar şimdi büyüyü boz.
Bozdum.
Ben de bozdum.
Bozdum ya.
Zaten yapacağız.
Evet arkadaşlar. <laughs> Bozdum büyüyü.
Arkadaşlar kamera kaydı var.
Ne kamera kaydı.
Oy iyi.
Arkadaşlar bundan gittikten sonra akşam arkadaşlar saat, arkadaşlar burada saat şu an 5.
Burada kamera yok mu?
Akşam saat 5.
Evet.
Arkadaşlar biz bitireceğiz.
3 saat sonra çıkmamız gerekiyor arkadaşlar. Daha 3 saatimiz var Nur.
Evet arkadaşlar yok daha 3 değil. Bizim bir dakikamız var. Ondan sonra videoyu bitirmek zorundayım.
Hayır arkadaşlar. Bir dakika ne Nur? Daha arkadaşlar.
Bir dakika değil derken yani arkadaşlar bir dakikada çıkmamız gerek. Çünkü o zaman müdürler geliyor.
Arkadaşlar.
Müdürler geliyor, öğretmenler geliyor.
Evet Nur bir dakika sonra gelmiyor.
Gelsin. Evet arkadaşlar geliyorlar. Bir dakika de işte.
Çekilir misin? Evet arkadaşlar birazdan videoyu kapatmamız gerekecek çünkü sabah olmaya başladı. Ve biz kendimizi çok riske attık.
Hı hı.
Uy. Arkadaşlar. Ve yeni video zaten gelecek. Ne olduğunu söylemeyeceğim. <gasps> Geliyorlar.
Hı hı. Allah.
Gel buraya gel buraya. İlk önce tuvalete mi bakacağım? Tuvalete gelin tuvalete. Allah kahretmesin.
Allah ben
İlk önce bir sonuncuya bakalım. Kızlar siz burada ne yapıyorsunuz? Şaka yapıyorum arkadaşlar. Bakıyorlar bakıyorlar. Evet Nur gittiler mi?
zıplama. Bu daha bir dakikadan sonra herkes okula gelecek, tamam mı?
Arkadaşlar.
Allah.
Gel saklanmamız gerek.
Bir dakikamız var, ne diyorsun?
Evet işte.
Bunlar okula yerleştim bildikleri.
Gel festival kelebeğine dönüşmemiz gerekiyor hemen.
Görmem ben. Hı. Ay kızlar, erkekler tuvaletinden benim ne işim var ya?
Erkekler tuvaletinde misin?
Tamam.
Ben hemen buradan festival...
Var kelebeğine dönüşmemiz gerek.
Evet. Yeşil yeşil. Tamam tamam hemen dönüşmem gerek.
Hı?
Çünkü festival kelebekleri dolaşıyor ya.
Ben dönüştüm.
Benim aklıma geldi. Teşekkürler.
Niye? Sen aklına gelmedi.
Çünkü ben yarattım onu. Yarattım derken yani.
Tamam, teşekkürler.
Benim aklıma geldi. Hiç ne demek. Kötü.
Benim büyüm hazır, içiyorum.
İçtim.
Hadi hadi, şimdi dolaşmamız gerekiyor. Çünkü okul açılmadan önce hep dolaşan oluyor.
Ama gerçekten. Hı? Ne?
Dur gelsene. Tamam mı? Arkadaşlar şimdi biz festival kelebeği olduk. Arkadaşlar şimdi festival kelebeği olarak gezineceğiz.
Çıkacağız şimdi arkadaşlar okuldan. İlk okula yerleştiler vallahi bildiğiniz papağan kuş gibi.
Çık çık çık. Ben çıktım.
Neredesin kız?
Çıktım çıktım. Okuldan çıktım. Arkadaşlar şimdi eve gidip videoyu bitirmemiz gerekiyor. Eve gitmemiz gerek çünkü.
Evet Manu gel gel biz burada bitirelim.
Tamam hadi. Dönüşsene ya. Festival kelebeği. Bismillah. Dur gelsene. Dur kaçma.
Kaçıyorum. <laughs> Tamam gel. Dönüştüm. Ama acayip iyi büyüdü. Ben bunu her zaman kullanırım. Gelmez yanıma.
Evet. Evet arkadaşlar.
Kanalımıza abone olmayı, like atmayı, tintine basmayı unutmayın.
Abone olmayı, like atmayı, tintine basmayı unutmayın.
Hoşça kalın.
Hoşça kalın.